Ben hayalin gıpta ettiği bir düş idim. Bir sert rüzgar esti, dağıldım ve üşüdüm. Uçtu yapraklarım dört bir yana hızla. Bilseydim perişan olacağımı güzle, yakarır Mevla'ya, yaz hiç bitmesin derdim. Yaz, ben güzelliğe senin ufkunda erdim. Sende görüldü gül, sende sevildi lale, sende erdi bülbül, beklediği visale. Sende aldı gönül alemde aldıysa kâm, hep aşkı söyledi eline aldığı cam. Seninle mest olduk biz, seninle şevke kandık. Gittin güller soldu, yaz büyüsün inandık. Büyüsün yaz şairine, yani Hilmi Yavuz'a ithaf ettiğim Düş Mevsimi başlıklı şiirim. Düş mevsimi yaza veda etmek üzere olduğumuz, belki de ettiğimiz bugünlerde bu şiiri sizlerle paylaşmak istedim. Evet, güzün de kendine göre tatlı bir hüznünle birlikte güzelliği var. Her mevsimin bir güzelliği var, bunu biliyoruz ama yazda ayrı bir güzel. O da bir düş mevsimi, rüya gibi bir yazdı diyor Yahya Kemal Geçmiş Yaz şiirinde. En sonunda da diyor ki, velhasıl o rüya duruyor yerli yerinde. O rüyaların yerli yerinde duracağı nice güzel yazlar ve güzler ve bütün mevsimler hep güzel geçsin dileğiyle bu şiiri sizinle paylaşmak istedim. Hoşça bakın zatınıza, muhabbetle.